أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbel alemin. Hükmü ehlil kebair, büyük günah işleyenlerin hükmü. El usatu minel müminine müminune. <clears throat> Bunlar tabi metinden değil. El usatu asiler, minel müminine, müminlerden asi olanlar müminune. Onlar da nedirler? Mümindirler.
Mümindirler.
Gördün mü? Abdullah Hoca.
Yok.
Gördün değil mi?
Evet.
Heh. Kavluhu e, İmam Tahavi'nin kavli metin. Ve la nükeffiru, biz tekfir etmeyiz. Yani kafirdir demeyiz. Ahaden, hiç kimseyi biz tekfir etmeyiz.
Hiç kimseye. Etmeyiz.
Min ehlil kıbletin, kıble ehlinden. Kıble ehlinden olan hiç kimseyi tekfir etmeyiz. Bizembin, günahtan dolayı.
Günahtan
Yani günah işliyor diye ona kafirdir demeyiz. Ma lem yestehillehu. Ma lem yestehille, helal yapmadıkça hu, o haram.
o haramı
Yani o günahı helaldir demediği müddetçe biz ne yapmayız? Kıble ehli kafirdir demeyiz. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselam'ın şu sözünden dolayı. La tukeffiru, tekfir etmeyin, kafir demeyin. Ehle kıbletikum, kıblenizin ehlini ne yapmayın? Tekfir etmeyin.
etmiyor.
Oldu inşallah. El muradu bi ehlil kıbleti, kıble ehlinden murat. El muradu maksat, bi ehlil kıbleti, kıble ehlinden maksat murat nedir? Kimdir onlar? Hum, onlar, kıble, kıble ehli olanlar, hum onlar, ellezine, o kişilerdir ki cema'u, toplanıyorlar, beyne salati, e, namaz esnasında ilel Kâbeti, Kabe'ye doğru toplanıyorlar. Yani yönlerini Kabe'ye çeviriyorlar. Ha, bunlar kıble ehlidir. Ve tasdiki, ve tasdik ediyorlar. Sadece Kabe'ye yönelmeleri yetmez. Tasdik ediyorlar bi cemii, tamamını. Ma, o hüküm, o, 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 o şeylerin ki cae getirdi bihi onlara en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği şeylerde ne yapıyorlar? Hepsini tasdik ediyorlar. Getirdiği şey de nedir? Mine şeriatı, şeriat. Yani getirdiği şeriatı, yani Kur'an'ı ne yapıyorlar? Tasdik.
Ediyorlar.
Ve lihâze, işte onun için kâlel musannifu, musannif dedi. Ne dedi? Nerede dedi? Fîmâ sebeka, e, geride e, geçen şeyde, konuda, meselede.
Geçiyor.
Ne dedi musannif? Ve nüsemmi ehle kıbletina müslimine. Ve nüsemmi, biz isimlendiririz.
İsimlendirir.
Ehle kıbletina, kıblemizin ehlini müslimine, Müslümanlar olarak isimlendiririz.
Ehlini Müslüman. Müslüman.
Ama ne müddetince? Madamu, onlar devam ettikçe. Ne de? Bima, o şeydeki cae getirdi bihi o şeyi kim? En Nebi sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şey, şeyde devam ettikleri müddetçe ne üzere? Mu'terifine, itiraf ediciler olarak.
İtiraf.
Oldu değil mi?
Evet.
İtiraf etmeye nedir? Devam ediyorlar. Kabul ediyorlar yani ha onu. Peygamberin getirdiği şeyleri. Ve fihi işaretun, tabi burada işaret vardır. Niye? İle ennel gulate. Muhakkak ki gulat fırkası miner ravafidi, Rafizilerin o gulat fırkası, o haddi aşanlar, sınırı aşanlar değil mi? O rafizilerden. Evet. Ve in sallu, her ne kadar namaz kılsalar da ilel kıbleti, kıbleye doğru, leysu değiller. Ne değiller? Bir dahiline, dahil olucu değiller. Fihada, buraya, yani kıble ehline dahil değiller.
Buyurun.
O gulat fırkası, sapkın bir fırka.
Değiller. Rafizlerin gulat fırkası.
Gulat, hepsi değil Rafizinin. O gulat fırkası.
Evet.
Tamam?
Rafizlerin gulat fırkası.
Tabi o gulat ben size bahsetmiştim geride.
Evet.
Ve innema kâle, musannif dedi ki hâzâ ve innema kâle hâzâ, musannif bunu söyledi. Ve innema kâle, ancak muhakkak ki kâle dedi hâzâ bunu. Bunu söyledi. Niçin? Redden alel havaric. Haricilere red olsun diye. Haricilere red olsun diye.
Red olsun diye.
Ellezîne e, o, o hariciler ki kalu diyorlar. Ne diyorlar? Bi ennel müslime. Hariciler ne diyorlar? Müslüman. Bi ennel müslime, Müslüman İzâ irtekabe kebiraten. İzâ irtekabe işlediğinde kebiraten büyük günah. Hariciler öyle diyor. Müslüman büyük günah işlediğinde yahrucu minel iman. İmandan bak ne oldu?
Çıkıyor.
Musannifin söylediği buna red oldu.
Red oldu.
Biz e, kıble ehli günahından dolayı ne yapmayız? Biz onu tekfir.
Etmez dedi.
Bu haricilere bir reddir.
Evet.
Çünkü hariciler ne diyorlar? Mümin günah işlerse ne olur? İmandan çıkar diyorlar hariciler.
İmandan çıkar. Evet.
Oldu değil mi?
Evet.
Ve yedhulu fil küfrü. Ve ne olur? Küfre girer.
Küfre girer, kafir olur.
Genelde bunu kim yapıyor? Günümüzde. Günümüzde bu DAEŞ kafalı olanlar, IŞİD'çiler, mışitçiler, sapkın fırkalar. Adam günah işlediği zaman hemen diyor sen kafir oldun. Evet. Değil mi? Evet. Böyle sapkın fırkalar var. Yani günümüzde de demek ki harici fikrinde olanlar var yani.
Evet.
Tamam. Bu demek ki musannifin bu sözü haricilere reddir. Başka kime reddir? Ve alel mu'tezileti. Mu'teziliye de bir reddiyedir. Ellezine, onlar ki kalu diyorlar mu'tezile. Ne diyor? Yahrucu minel imani, yani büyük büyük günah işleyen. Yani e, e, iza irtekabe nedir? Ennel müslüme iza irtekabe e, kebiraten, Müslüman e, büyük günaha irtikap ettiğinde, büyük günahı işlediğinde hariciler ne diyor? İmandan çıkar.
Çıkar.
Rafiziler ne diyor? Yahrucu minel iman. İmandan çıkar ama ve la yedhulu fil küfrü. Küfre de girmez diyor.
Evet.
Ne mümin ne kafir. Menziletün beynel menzileteni. İki menzil arasında bir menzil yapıyorlar onlar. Tamam.
Evet.
Ve yekunu beynel menzileteni. Bu ne oluyor? İki menzil arasında. Yani küfürle imanla küfür arasında bir menzil.
İman arasında.
Ne mümin ne kafir. Böyle bir şey icat etmişler.
Evet.
Mu'tezile. Bu da yanlıştır. Tamam. Onun için büyük günah işleyen ne olmaz? Kafir olmaz.
Olmaz. Helal demediği sürece.
Oldu değil mi? Evet. Ve delilu, delil. Tabi bunların görüşlerini iptal etmek lazım değil mi?
Evet.
Nasıl iptal edeceğiz? Ve delilü delil ala butlani, batıl olduğuna dair. Ha da bunun, yani bu görüşün batıl olduğunun delili nedir? Ennel mümine, mümin la yukaffaru bizzembi. Günahından dolayı ne olmaz? Tekfir.
Tekfir edilmez.
Yani mümin günah işledi diye ona kafir diyemez.
Diyemez.
Niye? Li kavli Teala. Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Tubu, tevbe edin. İlallahi, Allah'a.
Allah'a
Tevbeten nasuha. Nasuh tevbe ile ne yapın? Allah'a.
tövbe edin.
Ey iman edenler diyor, tevbe edin. Yani iman eden günah işlemiş. Ama günah işleyen ne diyor? Ey iman edenler, ameni olanlar, mümin olanlar diyor. Demek ki günah işleyen ne olmuyor? Kafir.
Evet.
Çünkü ne diyor Rabbimiz?
Asla
Günah işlediğinizde ne yapın? Ey müminler, günah işlediğiniz, yani günah işleyene ne diyor Rabbimiz?
Hmm.
Mümin diyor işte.
Tövbe.
Ey müminler tevbe edin diyor. Tevbe neden dolayı edilir?
Evet, günahtan dolayı.
E, günah işleyen kafir olsaydı niye Allah-u Teala ey müminler dedi o zaman? Meseleyi kavradık değil mi? Hı. Evet. Emaral müminine, Allah-u Teala ne yaptı burada? Müminlere emretti. Ee, o müminler ki el müznibine, günahkar müminler. Ne emretti onlara? Bir tevbeti, tevbeyi emretti. İzi tevbeti, çünkü tevbe nedir? İbaretun anir rucu'i ilallahi. Allah'a dönmekten ibarettir. Tevbe nedir? İbaretun ibarettir. Neden ibarettir? Anir rucu'i, dönmekten. Nereye? İlallahi, Allah'a. Nasıl? Bir muvafakati emri. Emrine muvafık olmakla.
Muvafık olmak.
Ba'del muhalefeti, muhalefetten sonra. Önceden emre muhalifti, sonra muvafık oluyor.
Muvafık olmak.
Oldu değil mi? Böylelikle Rabbine dönüyor. Tövbe budur. Muhalefetten sonra muvafık olmaktır. Oldu değil mi? Muvaffakat halinde olmaktır. Vakat semme, Rabbimiz isimlendirdi sahibe zembi, günah sahibini. Ne diye isimlendirdi? Müminen, mümin diye isimlendirdi. Efedelle, bu da delalet ediyor ki, neye delalet ediyor? Ala ennehu, günahkar olan kişi, mümin, günahkar olan mümin, la yahrucan imani, imandan çıkmaz. Bir zembi, günah sebebi.
Günahdan dolayı.
Ve li kavli teala, Allah-u Teala'nın şu kavli de buna delildir. Nedir o? Estağfirullah. Ve in taifetane, eğer iki taife, iki taife, minel müminine, müminlerden iki taife, iktatelu, kavgaya tutuşsalar, savaşsalar, günah mı değil mi bu?
Günah.
Ama onlara mümin dedi.
Evet. Mümin, mümin kanı haramdır.
Anladınız değil mi? Müminlerden iki grup ne yapsalar?
Savaş savaş.
E, günah. Ama o savaşanlara ne dedi?
Evet.
Müminler dedi.
Müminlerden.
Anladık değil mi? Heh. Semmahum. Bu kavga edenleri Rabbimiz ne yaptı?
İsimlendirdi.
İsimlendirdi müminine, müminler olarak.
Mümin olarak
Ma enne, bununla beraber enne ihde taifetin, o iki, iki, iki taifeden birisi bağiyetün. Ne olmuştur? Haddi aşmıştır.
aşmıştır.
Mürtekibetün lil kebirati.
Günah işliyor.
Günahı işlemiştir. İrtikab etmiştir günahı.
Büyük günah.
Tamam.
Evet.
Burayı anladık inşallah. <clears throat> Ve li kavli Teala, Allah-u Teala şu kavli de buna delildir. Ne diyor? Ne buyuruyor Rabbimiz? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey amenu olanlar. Müminler yani. Ey iman edenler. Kutibe farz kılındı. Kutibe yani furide. Farz kılındı. Aleykum size. Ne farz kılındı? El kısasu, kısas farz kılındı. Nerede? Fil katla. Oldu değil mi? Fil katla. O öldürülen kişide. Oldu değil mi? Yani öldürülen kişiler hakkında size kısas farz kılındı.
Oldu değil mi?
Evet.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumu kutibe aleykumul kısasu, size kısas farz kılındı fil katla, o öldürülen kişi hakkında.
Kişiler.
Şimdi öldürülen kişi hakkında burada Allahu Teala kasten öldüreni ne yaptı? Mümin diye isimlendirdi.
Evet.
Anladık değil mi? Fesemma katilen nefsi amden, fesemma Rabbimiz isimlendirdi katilen nefsi amden. Bir nefsi öldüreni amden, kasten. Kasten bir nefsi öldüreni isimlendirdi. Ne diye isimlendirdi? Müminen, mümin diye.
Mümin.
<clears throat> Ma irtikabihel kebirata. Bununla beraber o kasten öldüren kebireye, büyük günaha irtikab etti.
Büyük. Girmiş oldu.
Onu işledi yani. Sümme kâle, sonra buyurdu Rabbimiz. Ne buyurdu? Femen ufiye lehu min ahihi şey'un. Femen kim ki ufiye affedilirse lehu onun için. Kim tarafından? Min ahihi, kardeşi tarafından. Şey'un bir şey affedilirse. Ha? Semmahu ahan. Burada da ne yaptı?
Kardeş.
Kardeş diye isimlendirdi. Ee, bir uhuvvetil İslam. O nasıl kardeş?
Dini.
İslam kardeşliğiyle.
İslam.
Oldu değil mi? İslam kardeşliğiyle ne oldu? İsimlendirildi o.
Evet.
Değil mi? Felev sâre kafiren. Eğer kafir olsa bil katli, öldürmeyle, lemâ câze tesmiyetuhu bil ahi. Onun kardeş diye isimlendirilmesi ne olmaz? Caiz olmaz. Bir de veliyennel imane fil hakikati. Hakikatte iman, yani gerçekte iman. Nedir o iman? Huve tasdiku bil kalbi. Kalb ile tasdiktir. Gerçekte iman nedir? Kalb ile tasdiktir.
Kalbi tasdik, dil ile.
Vel ikraru bir de nedir? Vel kalb ile tasdiktir. İman gerçekte nedir çocuklar? Kalb ile tasdiktir.
Kalbi tasdik, dil ile ikrar.
Yok yok. Gerçekte yani hakikatte iman nedir? Kalb ile tas dille ikrar etmese de.
Kalbiledir.
Kalb ile tasdik nedir? İmandır. Tamam. Vel ikraru dil ile ikrar ise delilun aleyhi. Kalb ile e, olan o e, tasdikin neyidir? Delilidir.
Delildir.
İlanıdır yani ha. Oldu mu?
Evet.
İspatıdır. Heh. Burayı tam anlamadınız ha.
Anladık.
İnsan dil ile iman etse, kalb ile iman etmese mümin olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Kalb ile iman edip dil ile onu söylemese mümin olur mu?
Olur. Olur.
Olur. Anladınız değil mi? Meseleyi kavradık inşallah.
Evet.
Yani insanlar bilmese de Allah katında o nedir? Mümindir.
Müslümandır.
Düşünün, bir insanın dili dönmüyor. Lal. Konuşamıyor. Yani buna dilinle söylemedin diye kafirsin diyebilir misin buna?
Evet.
Anladınız değil mi? Evet. Ve mahallul masiyeti, günahı bak demek ki bana bakın çocuklar, imanın e, gerçekte hakikatte iman nedir? Kalb ile tasdiktir.
Tasdiktir.
Masiyetin mahalli neresidir? Azalardır.
Fazla
Dildir, eldir, ayaktır, tamam mı? Fela tezadde beynehuma. O zaman imanla e, bu masiyet arasında ne yok? Bir zıtlık.
Yok.
Çünkü birisi kalple alakalı, diğeri azalarla alakalı.
Fazla.
Azalarla olan o kalp ile olanı ne yapmaz? Yok etmez.
Etmez.
Arada bir tezat yok.
Evet.
Meseleyi kavradık değil mi?
Evet.
Evet. İz ittihadul mahalli, çünkü mahallin bir olması şartın şarttır lehu tezat için. Yani bir şeyde tezat olması için mahallin bir olması lazım. Yani kalpte imanın yok olması için aynı mahal olan kalpte imanın inkar edilmesi lazım. O zaman zıtlık olur. Meseleyi kavradınız değil mi?
Evet.
Heh. Ama azalarla yapılan günahla kalpteki iman ne yapmaz? Zarar. Yani imanı yok etmez. Onu kafir. Çünkü mahal aynı değil. Tamam. Zıtlık için ne şarttır? Mahallin bir olması.
Bir olmaz.
فَمَا دَامَتْ tasdiku. Tasdik devam ettikçe, tasdik devam ettikçe bakiyen, baki olarak, kalıcı olarak yekunul imanı bakiyen. İman da nedir? Bakidir, kalıcıdır. Tamam. Ve li'ennel a'mâle salihate, bir de salih ameller neymiş? Salih ameller e, gayru dahiletin fil iman.
Anlamında.
İmana ne değildir? Dahil değildir.
Dahildir.
Felâ yentefil imanu bi intifaiha. Ee, amelin olmamasıyla felâ yentefi nefi olmuyor. Ortadan kalkmıyor. El imanu, iman bi intifaiha. Amelin ortadan kalkmasıyla, nefi edilmesiyle. Yani amel yok diye imandan olmaz. Yok olmaz. Çünkü iman ne olmuyor çocuklar? İşte amel ne olmuyor? İmana dahil olmuyor. Meseleyi kavradık değil mi? Tamam.
Evet.
Haydi bakalım.
Ee, burada Şerhul Akaid'den bir haşiye almış. Demiş ki فَاَمَّا الْاَعْمَالُ ey taatu, ameller yani ibadetler feye tetezayedu fi nefsiha, kendi nefsinden olur? Artar. Vel imanu la yezidu ve la yankus. İman ise ne artar ne eksilir. Bir kişi iman etmişse bakın etmiştir, bitti. Onda ufacık noksanlık iman olmaz. <laughs> Yani düşünün, eşhedü en la ilahe illallah deseniz yeter mi bu? Yetmez. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demen lazım. İman budur. Bunu kalbiyle tasdik ettin mi? İyi. Eksilir mi bu? Muhammed'i aleyhissalatü vesselam atabilir misiniz? Atamazsınız. İman olmaz. Peki bir şey ekleyebilir misiniz buna? Anladınız değil mi? Meseleyi kavradınız değil mi?
Evet.
Yani kısacası amentü var ya, amentü. Amentü tamam odur. Ne, ne fazla ne eksik. O burada varsa o imandır. Ne artar ne eksilir. Ama ameller artabilir de eksilebilir de. Ve ameller ne değildir? İmana da, dahil değildir.
Değildir.
Tam anladınız değil mi meseleyi? Ameller eksiliyor diye iman da eksiliyor anlamına gelmez. İman bellidir ölçüsü. Tamam. Tam kavradık. Evet. Ve hâzâ, bu söylediğimiz ne zamandır? İzâ irtekebel kebirata. Yani büyük günah insanı küfre düşürmez. Ama ne zaman? İzâ irtekebel kebirata. O büyük günahı işliyor ama velem yestahilleha. Onu ne yapıyor? Helal yapmıyor.
Yapamıyor.
Haramı helal yapmadığı müddetçe.
Yapmıyor.
Ama haramı helal yaparsa ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühe sıkıntı oldu. Sen Muhammed'e, Muhammed'in Allah'ın elçisi ve Resulü olduğuna iman etmişsen tabi getirdiği şeyleri kabul etmiş oluyorsun.
Getirdiği şeriata iman etmiş.
Yani Kur'an'ı olduğu gibi kabul etmiş oluyorsun. E Kur'an'daki bir haramı helal yaptığın zaman ne oldu?
Zinayı da helal diyemez.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü'yü atmış oldun sanki. Bu da iman olmaz. Tam anladık değil mi?
Zinaya helal demek gibi.
Tabi Muhammed Aleyhisselam, biz ne yapıyoruz? Şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir demekle. Ne diyoruz? Onun getirdiği her şey haktır demiş oluyorsun. Zımni olarak, içerik olarak. Onu da kabul etmiş oluyorsun. E büyük günah işleyen kişi, evet kafir olmaz ama günah helaldir dediği zaman ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühe ne yaptın sen? Sanki onu takmadın yani.
Evet, muhalif oldu.
Onun getirdiğini e, tersine çevirmeye kalkıştın. Bu da ne demek? Peygamberi bir nevi reddetmek, kabul etmemek, meydan okumak ona haşa. Tamam. Meseleyi kavradık inşallah.
Evet.
Emmâ lev istehalleha, tamam mı? Ama onu helal kılsa fehuve kafir. Ona ne olur? Kafir olur.
Kafir olur.
Niye? Li inkarihi, inkar ettiği için. Neyi? Ma harramallahu teala. Allahu Teala'nın haram kıldığını. Yani peygamberin getirdiğini kabul etmemek oluyor. Tamam. Evet. Bir delailil kat'iyeti, kesin delillerle Allah'ın haram kıldığını ne yapmış oluyor? Helal oluyor. Helal kılmış oluyor.
Yani ayetlerle.
Tabi. Kâlallahu Teala, Allah Teala buyuruyor. Ve men lem yahkum, kim ki hükmetmezse bima, o şeyle ki enzelallahu, Allah-u Teala'nın indirdiği şeyle kim hükmetmezse fe ulaike humul kafirun, onlar kafirlerdirler.
Evet. Burada şöyle bir şey de var ama mesela. Allah'ın hükmüyle hükmetmiyor. Fakat biliyor ya Rabbi hani senin hükmün asıl hükümdür. Ben mecbur kaldığımdan dolayı bu hükmü veriyorum. Mesela bir hakim, savcı, işte ne bileyim bir devlet adamı. Ama Allah'ın hükmünü inkar etmiyor. Burada çünkü tekfirciler sürekli bu ayeti kullandıkları için ben bunu sordum.
Evet, şey, tekfirciler evet bunu çok kullanıyorlar. Yani şu var çocuklar, bir devlet düşünün, bir devlet başkanı düşünün. Ee, herhangi bir devlet, bunu sadece Türkiye ile sınırlamayalım.
Evet. Evet.
Allah'ın indirdiğiyle hükmedecek gücü var ve fitne çıkmayacak. Müslümanlar birbirini katletmeyecek. Dediğimi anlıyor musunuz?
Evet.
Yani e, veyahut da o adam ertesi gün alaşağı edilecek.
Evet. O ortam yoksa
Yani mesela düşünün, bir devlet başkanı eğer Kur'an'la hükmedecek olursa, e, Kur'an'ın Kur'an'ı işte biz anayasamız Kur'an olacak dediği zaman adam biliyor ki yani ben bunu söylersem yarın beni götürürler.
suikast yaparlar.
Suikast bir şey artık. Bu adam ama İslam'ı seviyor, Müslümanları seviyor. İslami faaliyetleri var, İslam adına mücadelesi var. Bu adam e, evet Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese kafir olmaz. Ama öyle bir ortam var ki, öyle bir ortam var ki her şey müsait. Yani e, örneğin Türkiye'mizde biz İslam'la hükmedeceğiz denildiği zaman e, herkes kabul edecek. O adama bir şey olmayacak. İslam zarar görmeyecek. İslami faaliyetler durmayacak. Ha, bu durumda o kişi eğer buna rağmen Kur'an'ı anayasa yapmazsa Allah bilir, Allah katında mesuliyet içerisindedir.
Evet.
Yani biz ona kafir demeyiz yine yani.
Evet.
Allah katında çünkü imanı varsa yine yapmıyorsa Allah katında yine bu adam yani e, iman ediyor, değil mi? Ama hükmetmiyor. İman ediyor ama.
Fasık denilebilir mi?
Ama aha, ama Allah katında mesuldür. Vebali ağırdır onun. Hesabı ağırdır.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Tamam.
Esabekumullahu hayran kesiren.
Nefa'akumullah nef'an müfîn.